Şimdi bu videomuzda da anakartımızın tanıtımını yapalım kısaca. Evet, anakartımızda görmüş olduğunuz gibi röleler var. Bunlar farklı anakartlarda farklı şekillerde gözükebilir. Bir de elektrik geldiğini gösteren ufak bir led var. Şimdi bizim anakartla ilgili karşılaştığımız sorunlar elektrikten kaynaklı sigorta atma olaylarıdır. Yani anakartını açtığınızda eğer böyle bir ışık ya da led görmüyorsanız yapmanız gereken öncelikle adaptörü kontrol etmek. Adaptörde elektrik olduğundan emin iseniz şuradaki cam sigorta dediğimiz sigortayı kontrol edebilirsiniz. Sigortayı çıkarmak için herhangi bir kaşık, tornavida, herhangi bir maddeyle bunu yerinden şöyle yukarı doğru çektiğinizde çıkacaktır. Sigortanın içerisinde ince bir tel vardır. Bu telin sağlam olduğundan eminseniz sigortanız sağlamdır. Eğer kopmuş ise muhtemelen sigorta atmıştır. Bu sigortaları elektrikçilerde bulabilirsiniz. Kullanmanız gereken amper 10 veya üzeri, işte 15 amper, 20 amper sigorta kullanabilirsiniz.